Tabağın sahibi, mekanın sahibi gelsin ve artık tabaklarınızı değerlendirsin, puanını versin ve yorumlarınızı da alın bakalım. Ali Şef'i alkışlarla. Kim gelsin önce? Hangi tabakla başlamak istersiniz?
Ben gideyim ya yanlarına.
Onlar getiriyorlar.
Olur mu? Öyle mi?
Evet.
O zaman Ayten Hanım'dan başlayalım.
Gel bakalım Ayten.
Hanımefendi.
Haydi Ayten abla.
Çok sağ olun, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun şef.
Nasıl yetiştirdiniz mi hepsini?
Son anda yetiştirdik.
Murat.
Nasıl, diğer arkadaşlar beğendiler mi?
Bilmiyorum ki yorum yapmadılar.
Hmm.
Ellerinize sağlık dediler, gittiler.
Biz görüntüyü çok beğendik şef.
Alabilirsin Ayten'cim tabağını. Berat'la mı devam edelim?
Uygundur efendim. Nasıldı senin için bu yemek?
Şefim çok güzeldi. Lezzetinden eminim. Patates pürem bir tık daha şeffaf olabilirdi.
Patates püresi değildi.
Karnabahar.
Ay,
Karnabahardı ama.
Yapıyor.
karnabahar.
Patates mi yaptın?
Berat.
Şefim ağzım sürtüştü.
Sürtüştü.
Karnabaharı patatesle benzetti.
Peki.
Lezzeti harika şefim. Balığın pişimi ağzınızda dağılacak.
Tabağını alabilirsin Berat. Ve son tadım Murat.
Genç kardeşimize alkış yok mu? Kazıdık tırnaklarla ya buraya kadar geldi adam.
Şefim, evet. Yağını yanına koyayım dedim. Siz dilediğiniz gibi koyarsınız.
Herkes sevmiyor.
Dipnotta ben 35 dakika pişirdim karnabaharlarımı. Haşladım.
Peki.
35 dakika.
Balığımı pişirirken de aromalı yağdan azalttım.
Hı hı.
Artı bir şey yok. Reçeteye uydum.
Peki.
Peki.
Muratçım alabilirsin tabağını. Teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.